Telefon mu
Dünyasına çıktım, yayla yayladım, endime yeniledim anayım, seyran eyledim. Bayram aylarında kavel eyledim, yağıyor yollardan anam, kar benim için. Yağıyor yollara da kar benim için, kar benim için, kar benim için. Senelerde gelir, gelip geçiyor, deli gönül yerse denden uçuyor. Güzel oldum diye de o yer bende kaçıyor. Ben seni de küçükken seven olanım, olanım ya.
Oğlan.
<laughs>
Ya senin de sülaleni ya.
Ulan kulağımı yedi gel.
Kulağına sıça ya senin müdür adam düşmüş.
Yeter kardeş, yorma adamı.